O zaman piyesinizin bu durumuna bir hayal oyunu mu diyeceğiz?
Başka ne olabilir?
Hayalinizin bu oyununa bazı gerçeklikler rehberlik etmiş olamaz mı?
Şevk dolu genç bir aktörken bir kadın yalnızca oyunculuğuma aşık oldu. İnanır mısın? Bir sosyete kızı. Şık, bir fidan gibi incecik, genç, masum. Üstüne üstlük bir gün batımı gibi ateş doluydu Nikita. Masmavi, ışıl ışıl gözleri vardı. Bir karanlık gecede o gözler aklına düşse ortalık gün ışığı basmış gibi aydınlanırdı pırıl pırıl. Ya o tatlı gülüşü, o dalgalı saçları. Bırak da sana o dalgalı saçları anlatayım. Okyanusun dalgalarının güçlü olduğunu sanırsın değil mi? <laughs> Nerede? Onun o dalgalı saçlarına genç bir erkek gözüyle baktın mı? O dimdik kayalıkları, o icebergleri, hatta dağları bile nasıl parçalayacağını şıp diye keşfediverirsin.
Kusura bakmayın. Yazmam gerek şimdi. Hani derler ya, tam da can alıcı noktama değindiniz. Kızmaya, biraz da heyecanlanmaya başladım. Fakat konuşalım hadi. O çok güzel, aydınlık bulduğunuz hayatımdan söz edelim.
Bilmem ki nereden başlamalı.
Yolunuzun üzerindeki ilk çayırdan bir demet ot koparın benim için. Ve sayın. Kopardığınız demette ne kadar ot varsa o kadar günüm kaldı.
Sahilden lütfen.
Sahil dedin de ah bir emekli olayım. Hemen gideceğim bir sahil kasabasına yerleşeceğim. Sabah kalkacağım mis gibi deniz havası. Önce sıkı bir kahvaltı. Ama her şey bahçeden olacak. Bir de küçük sandal doğru balık tutmaya. Balıklar hop ızgaraya. Akşam da alacağım yengeni. Yürürüz şöyle sahilde uzun uzun. Ah, keyfe bak be.
Emekliliğin tadını çıkar Ahmet abi.
Ya ya.
Ahmet abi. Abi şimdi direkt havaalanına mı?
Yok İsmail. Sarıyer'e eve.
Emeklilik günü geldiğinde hayallerinizi gerçekleştirebilmek için hemen bir Yapı Kredi şubesine gelin, hiç vakit kaybetmeden bireysel emeklilik sistemine geçin. Yatırdığınız her yüz liraya yirmi beş lira devlet katkısı alın.
Memleketin havasını, suyunu, kokusunu özleyenlere taş değirmenden gelen doğal lezzetiyle Duru Bulgur. Duru Bulgur. Buram buram lezzet, buram buram memleket.
Ay, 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 ay Allah! Ay kusura bakmayın, kusura bakmayın. Hemen halledeceğim, bir şey oldu mu?
Hayır. Bırakın, bırakın lütfen. Lütfen dokunmayın, hayır.
Aa, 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 olur mu canım?
Dokunmayın lütfen, bırakın.
Kusura bakmayın ama ben ne salaklık ettim ya.
Lütfen.
Kusura bakmayın.
Lütfen bırakın.
Bu neydi böyle? E, bu... Bununla uçağa binmek yasak değil mi? Oha! Bu ne? Aşk olsun! Siz korsan mısınız yoksa?
Ee, yeter be! Ha, anladım. Çapkınlık durumları yani. Vay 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 Recai Bey. Siz de az değil misiniz ha?
Yok canım, ne, ne, nerede?
<laughs> Tamam tamam. Benden laf çıkmaz. Ee, erkek adam dediğin böyle biraz çapkın olur değil mi ama?
Tabii herhalde, bilmem ki.
Tabii ki herhalde. Böyle fırsatları yakaladın mı değerlendireceksin. Ee, övünmek gibi olmasın. Ben bu tür fırsatlarla bayağı tecrübeliyim.
Resmi Bey, müsaade ederseniz bu zamparalık meselesini karıştırmayalım, bir duyan olur.
Ya rahat olun be Recai Bey. Çapkınlıkta sınır tanımam ben. Sınır tanımayan Çapkınlar Derneği Başkanıyım. <laughs>
Necmi Bey, Cansu Hanım'ın kulağına gidecek, çok kötü olur.
Ama nereden gidecek? Affedersiniz ama siz de bayağı bir kılıbıkmışsınız.
Ananın bileziklerini de aldı mı kız?
Aldım aldım.
Hadi tamam, araba ayarladım. Adana'ya bırakacaklar bizi.
Adana yakın yer. Ağamgiller bulursa gebertir Eşref.
Nereden bulacaklar kız? Kapı kapı dolaşıp seni mi arayacaklar?
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler. Neye bakmıştınız?
Çok affedersiniz güzel hanımefendi. Ben servise çıktıydım da acaba Arif Bey bir şey isteyecek mi diye geldiydim.
Ay ne kadar incesiniz. Yok biz bir şey istemiyoruz.
Ne zaman bir ihtiyacınız olursa Rüstem diye seslenin, ben hemen bir koşu geliveririm.
O zaman ben bir ihtiyacım oluverirse Rüstem diye bağırıveririm. Tamam. Oldu, iyi günler.
He anladım. Arif Beyciğim, Arif Beyciğim.
Ne var Rüstem Efendi, ne var ya?
Sorması ayıp olmazsa senin eve taşınan o Dilber kim?
Ne Dilber'i oğlum? Bizim evde Dilber ne gezer? Benim evde nenem var, hayvanlar var. Bir de şey var işte, Gülsüm denen o kız var ya.
Adı Gülsüm demek o balık etli bayanın. Çok güzel bir bayan. Al bakalım. Bu abinden sana düğün hediyesi.
Abi Allah aşkına. Hiç gerek yok. Yapma ne olur.
Olmaz öyle şey Ahmet. Benim bir tanecik erkek kardeşim var ve yarın evleniyor. Abinim ben senin. Ne güne duruyorum ben?
Abi zaten senin sıkıntın sana yetiyor. Aldım farz et bunu. Ne olur.
Olmaz öyle şey. Gönül ister ki daha fazla vereyim ama durumlar ortada. Hem bu benim vazifem. Çok değil zaten. Al işte.
Abi yapma ne olur ya.
Bak Ahmet. Sen benim kardeşimsin. Ben senin için her şeyi yaparım. Bakma. Ara sıra akılsız işler yaptığım oluyor benim. Ama kardeşlik ne demektir? İyi bilirim. Uzun etme hadi. O para senindir. Sizindir.
Abim.
Bir rüzgar eser.
Bu haftaki hedefimiz Bursa.
Gezebilsem yepyeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedide.